Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın annesi Filiz Yağız ve babası Musa Yağız'dan yeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Başarılı oyuncumuzun anne ve babasının özel paylaşımlarını Instagram sayfasında paylaştıkları Yağız ailesinin en muhteşem görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin Demirci ve Yağız ailesinin en muhteşem görüntülerini izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.